Mevla razı olsun hocam. Telefonla devam edeceğiz. İzleyicimizin sorusu var hocamıza. Hoş geldiniz. Telefonla devam edeceğiz. Hayırlı akşamlar, hayırlı Ramazanlar. Buyurun efendim. Hatta mı izleyicimiz?
Alo.
Yayındasınız şu anda hocam, sizi duyuyor. Buyurun efendim.
Ben e, altın sorusu sormuştum. yüz yirmi gram e, altın, gram altın kaç para, nasıl zekatını nasıl vereceğim?
Kaç gram altınınız var?
yüz yirmi gram.
yüz yirmi gram.
yüz yirmi gram.
Tamam.
yüz yirmi gram.
Altınınız var. Ne kadar zekat vereceğim diye soruyorsunuz, öyle mi?
Evet.
Evet, bir de bir de ezan saatinde e, namaz kılması, televizyon açıkken namaz kılınır mı?
Tamam hocam, onu izah ederken ben de zekatı hesap etmeye çalışayım.
Efendim, e, tabii huşu lazım. Huşu. Aklım bir taraftan e, televizyon açık, belki de haberler okunuyor. E, memleketin haberlerine elbette merak, ilgim gidiyor oraya. Halbuki ben Rabbimin huzurunda olmalıyım. Namazda ne kadar huşuum olursa kad eflahal müminun ellezine hum fi salatihim haşiun. Müminler mutluluğa ermiştir. Onlar namazlarını huşu ile. Ne demek huşu ile? Allah'ın huzurunda olmanın anlayışı, idrakiyle kılarlar. Ama aklım gitti, haberlere gitti. Belki de haberler konusunda da yorum yapmaya başladım. E o zaman sevabım eksilir.
Evet.
Yine namazım namaz olur da sevabım eksilir.
Uygun olan televizyon açıkken namaz kılmamak.
Öyle, öyle olmamalı.
Ee, hocam zekat sorusuna gelecek olursak, şimdi ben hemen hesap ettim siz anlatırken. yüz yirmi gram altını var. bin iki yüz kırk altı liradan yüz kırk dokuz bin beş yüz yirmi yapıyor. Onun da kırkta biri üç bin yedi yüz otuz sekiz lira yapıyor.
Güzel.
Ee, evet.
Cevap bu. Evet efendim.
Zekat sorusu bu şekilde. Yine bir video sorumuz var, izleyelim.
Hayırlı akşamlar hocam. İhlas Suresi okuyarak hatim indirilebilir mi?
Efendim, İhlas-ı Şerif e, sevabı çok olan bir mübarek suredir. Kısa, veciz, Allah'ı anlatan sure. Hatta Efendimiz bir askeri birliğe bir imam tayin ediyor. O imam da çoğunlukla İhlas-ı Şerif'i okuyor. E, cemaat de şikayet ediyor. Ya Resulallah, bize verdiğin imam sanki başka sure yok, başka ayet yok. Devamlı İhlas-ı Şerif'i okuyor. Peygamberimiz de sorun bakalım niçin okuyormuş? O da diyor ki ya bu sure Allah'ı anlatıyor. Ben de Allah'ı çok seviyorum. O yüzden çokça o sureyi okuyorum. Bunu da Peygamberimize naklediyorlar. Söyleyin, Allah da onu çok seviyor buyuruyor.
Allah Allah.
Yani Kur'an'ın üçte birine bedel oluyor.
Ama hatim ne demek? Hatim e, Fatiha-i Şerif'ten başlayıp minel cinneti ve nase kadar devam etmektir. Ve onun da sevabı hatmi, hatim sırasında altmış bin melek hazır olur buyuruyor. Kur'an-ı Kerim baştan sona hatmeden, on dört tilavet secdesi ayetlerini de okuyan, secdeleri yapan kişi ne dilerse müstecap olur buyuruyor sevgili Peygamberimiz.
Onun sevabı ayrı, ikisinin sevabı farklı diyorsunuz.
Tabi tabi öyle, öyle efendim.
Peki Instagram'dan bir soru var. Fatma Hanım soruyorlar. Ee, hocam cennette kadınlar başörtülü mü olacak?
Efendim cennette e, artık her türlü mutluluk veren, huzur veren şey olacak. İlla başörtülü olacak, başı açık olacak şeklinde bir şey söz konusu değil. Yani ora mutluluk yeri, ora huzur yeri, orada keder verecek hiçbir şey bulunmayacak.
Peki yine bir Instagram sorusu var. Hocalardan ve dini bilgilerden mahrum kalmış biri çok önceden Ramazan ayında eşiyle beraber olduğunu ve bilmeden orucu bozduğunu söyleyen kimsenin durumu nedir? Ne yapması icap eder?
Efendim şimdi kanunlarda bilmeden diye bir şey yok değil mi? Yani ben ya trafik kazası yapmanın, e, mala cana zarar vermenin şu kadar e, cezası olduğunu bilmiyordum. Ey mahkeme, ey devlet beni mazur gör, olmaz. E, bilmesi lazım. Bilmese de sorumlu olur. E, kefaretle mükelleftir.
Kefareti nedir hocam?
E, kefaret e, Ramazan günü oruçlu olan kişi eşiyle cinsi yakınlıkta bulunmuştur. İki, iki ay artı bir gün, altmış artı bir gün oruç tutması gerekir.
altmış artı bir. Yani hem eşi hem kendisi.
Tabii.
Evet. Peki. Ee, Miyase Nur Hanım soruyor. Babam protez saç taktıracağım diyor. Gusül abdesti olur mu? Kabul olur mu? Protez saç.
Protez saç e, zannederim illa insan saçından oluyor.
Evet.
E, insan saçından da e, bu, e, bu, bu caiz değil.
Doğal gözükmesi için öyle oluyor. Caiz değil.
Yani ipektir, şudur, budur onlardan olur da insan saçından e, yapılması da caiz değildir. Öyle olunca o, o yola hiç gitmemeli.
Hı hı. Yani gusül de olmamış oluyor bu durumda.
Evet, doğru, doğru efendim.
Peki, teşekkür ediyoruz hocam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.